Tevbe Suresi'ni okurken besmele çekmek gerekir mi?
Tevbe suresi başında besmele olmayan sure olduğu için kardeşimiz onu öyle anlamış. Bu demek değildir ki başlarken besmele okumayın demek değildir. Evet, Tevbe suresini bir önceki surenin devamı olarak anlamak gerekir. Bu arada arada da besmele çekebilir. Yani bir sureyi okurken arada da besmele çekebilir. Auzu besmele de çekebilir. Eğer ara verdiyse, bir şeyler konuştuysa, bir şeylerle meşgul olduysa, evet, başlarken bir daha Auzu besmele okuması gerekir. Besmele ile başlaması gerekir yani. Herhangi bir sorun olmaz. Ne kadar çok besmeleyi okursa o kadar güzel olur. Her bir ayetle beraber de okuyabilir besmeleyi. Onun için gönlümüz rahat olsun. Besmeleyi okumaya devam ediyoruz. Sure besmelesizdir diye besmele okumayalım demek değildir. Evet, bunu da böyle anlayalım inşallah.